Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi bir MyClub'da top açılımları yapacağız. Yine Gökhan'ın hesabındayız. Cafe Break sponsorluğunda top açılımlarımızı sizlerle beraber yapmış olacağız. Özel temsilciler kısmına giriyoruz. Lazio, Juventus, Manchester City ve Liverpool'u görüyoruz arkadaşlar. Hemen sıra sıra hızlı hızlı bir bakalım kimler var kimler yok. Daha sonrasında hemen top açılımına geçeceğiz. Immobile, Luis Alberto, Acerbi, Savic, Correa, Strakosha, Lazzari, Parolo'yu görüyoruz Lazio'da. Hemen geçelim Juventus'a. Juventus'ta Ronaldo, Dybala, Szczesny, De Ligt, Cuadrado, Bentancur, Bonucci, Rabiot'u görmekteyiz. E, ve hızlı hızlı top açılımlarımızı tabii ki yapmış olacağız. Manchester City'ye bir bakalım. Kevin De Bruyne, Sterling, Ederson, Walker, Gabriel Jesus, Rodri, Ruben Dias, Foden ve son olarak arkadaşlar bir Liverpool'a göz atalım. Liverpool'da da karşımıza çıkan isimler Van Dijk, Muhammed Salah, Mane, Alisson, Robertson, Wijnaldum, Keita ve Minamino'yu ekranlarımızda görüyoruz. dört tane top açılımı yapacağız. Yani dört tane kulüp selection'dan da toplamda on iki tane top açılımı. Sıradan gidelim, Lazio ile başlayalım isterseniz. Lazio'nun sonunda da Juventus, City ve Liverpool olarak devam edip videomuzu sonlandırmış olacağız. İlk top açılımımız Lazio'dan ve bakalım bulacağımız on iki isim kim olacak? Siyah topla başladık ve karşımıza çıkan ilk isim, hemen bakıyoruz. on bir numaralı formasıyla Correa geldi arkadaşlar. İyi bir isim aslında. G F özelliğinde oynayabilen ama birçok pozisyonda da oynayabilen Joker isimlerinden bir ofansif yönde ve Correa'yı takıma dahil etmiş olduk. Geçelim ikinci top açılımına ve haydi bakalım, burada Immobile'nin ben iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Geçen sene çok kullanmıştım. Bu sene bakalım çıkacak mı ve çıkacaksa da iş yapacak mı? Hep birlikte sizlerle beraber görmüş olacağız. Kaleciyle başladık. İkinci top açılımımıza Strakosha geldi. Çok kaleci sorunumuz yok. Donnarumma ve Oliver Kahn burada kadroda, Gökhan'ın takımında aktif. E, bu ismi çok fazla kullanacağını düşünmüyorum. Üçüncü top açılımı ve Lazio'yu sonlandırmış olacağız bu top açılımıyla beraber. Bakalım Lazio finalini hangi oyuncuyla yapmış olacağız? Sol ayaklı bir isimle finali yapıyoruz. Kimdir bu? Stoper bir isim. Evet, Acerbi geldi. Onu da kadroya dahil ediyoruz. Tuhaf bir arkadaşımız ama olsun.
Onu da dahil ettik takımımıza ve böylelikle Lazio bölümünü tamamlamış olduk. Hızlıca geçtik Juventus'a. Keşke Merih Demiral'ı burada bir görmüş olsaydık ama inşallah ileriki top açılımlarında Merih'i de buralarda çokça görmüş olacağız. De Ligt'ı bulursak zannediyorum Gökhan çok sevinecektir. Çünkü stoper bölgesinde yapacak, iş yapacak isimlerden biri. Dybala ile başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Benim kullanmasını çok sevdim ve e, o gerçekten oynamasını çok sevdiğim isimlerden biri Dybala. Burada da hesapta dahil olmuş olduğu takımımıza. O da bir G F oyuncusu. doksan bir overall olarak karşımıza çıktı. Hızlı bir şekilde ikinci top açılımını yapıyoruz Juventus'ta ve yolu yaralamış olacağız. Juventus'ta bitirdikten sonra City, Liverpool kalmış olacak. İkinci top açılımındayız. Bakalım Juventus'tan kimi bulmuş olacağız? Yine bir sol ayak ama Dybala değil. Hemen kimdir bir bakalım. Rabiot. Orta sahada iş yapacak isimlerden bir tanesidir. Gerçekten iyi bir isim. Rabiot'u da kadroya dahil ettik arkadaşlar. seksen yedi overall ama full'ü kesinlikle iş yapacaktır. Ve Juventus'ta son top açılımı, daha sonra Juventus'u bitirmiş olacağız ve İngiltere'ye geçmiş olacağız sizlerle beraber. Haydi bakalım. Sağ ayaklı bir isimle bitiriyoruz. Kimdir bu arkadaş? Kim oldu? Hemen belli arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'yu bulduk. E, ikonu var zaten Gökhan'ın bu takımda ama bir de hormonlusu olmuş oldu. Onu da fullleyecektir tahmin ediyorum. Ve Ronaldo'yu da takıma dahil ettik. Bu arada virüsü de atlattı Ronaldo. Geçmiş olsun diyelim. Ve geçtik. T S T'den istediğim tek bir isim var. Kullanmasından ve hızından keyif aldım. Sterling arkadaşlar. Ben Gökhan'ın hesabında maç yapmıyorum. Ee, sadece top açılımı yapıyorum. Ama kendi hesabımda gerçekten çok isteyeceğim isimlerin başında geliyor. Ve çok isteyince gelirmiş arkadaşlar. Sterling'le başladık Manchester City'de. Gerçekten çok iyi bir isim. Full olduğu zaman doksan altı overall'a çıkıyor tahmin ediyorum ve kanatta her bölgede oynayabilen bir isim. Kesinlikle Gökhan'ın fulllemesini önereceğim isimlerden bir tanesidir. Bence iyi başladık. İkinci Sterling'i bile gelirse gerçekten üzülmem, memnun olurum. Fullenmesi için denemiş oluruz videonun sonunda. Haydi bakalım. Kaleci, kaleciyle devam ediyoruz arkadaşlar. Gelen isim kimdir? Hemen görüp size bilgisini aktaralım. Ederson geldi. İyi bir kaleci aslında. O da doksan bir overall ama kaleciler çok olduğu için yine tahmin ediyorum alternatif oyunculardan biri olacaktır Gökhan için. Üçüncü top açılımındayız. City'de tamamlıyoruz. Bu top açılımıyla ve Liverpool'a geçmiş olacağız son olarak. Bakalım son topta kimi bulacağız? Manchester City'de.
Evet, ne yazık ki arkadaşlar bir daha Ederson'u verdi. Maç sonunda, e, daha doğrusu maç sonu demişim. Video sonunda Ederson'u bir fulllemeyi deneyelim. Daha doğrusu ikisini birbirine basalım bakalım ne verecek. Onu da görmüş olalım. Ve Liverpool'dan ilk top açılımımız, son üç top açılımı kaldı zaten. Onları da bitirip hemen Ederson'u birbirine basıp videonun sonuna gelmiş olacağız. Liverpool'da ilk top açılımımız sol ayaklı bir isim. Kimdir bu isim? Muhammed Salah'tır arkadaşlar ama Muhammed Salah Gökhan'da şu anda var, var ve full durumda. Ee, yine alternatiflerden biri olacaktır tahmin ediyorum. Onu kadroya dahil ettik. Zaten Konami elindekinin her zaman ikincisini vermeye bayılır. Ve haydi bakalım Van Dijk. Gökhan'da gri kartı var. Eğer ki hormonlusu gelirse sevinecektir. İnşallah hormonlusunu buluruz diyelim. İkinci top açılımı. <laughs> Yapma bunu Konami bize. Bize bunu yapma gerçekten de. Muhammed Salah. Üçüncü isme geçiyoruz. Gerçekten Salah'ı da birbirine basalım bu arada. Onu da görmüş olacağız. Son top açılımı. Bu kez sağ ayaklı bir isim. Keita mı Wijnaldum mu? Aa, Mane mi? Aa, bak buna sevindim işte. Mane gerçekten ben unuttum Mane'yi. Kanatta çok iyi isimlerden biridir. Hızlı isimlerden biridir. Bence Gökhan çok sevinecek. Hem Sterling hem Mane'yi çıkardığımız için arkadaşlar. Hemen bir gelelim takım yönetimine. Şurada Salah'ı bir D P antrenörü yapalım. Bu arada Gökhan'ın takım gücü de beş bine yakın maşallah var. Ee, ve diğer iki tane çıkan isim Alisson. Onu da birbirine bir basalım bakalım neler olacak. Daha sonra videomuzu sonlandırmış olacağız. Hemen geçiyoruz antrenmana. Şöyle bir transfer tarihi dedik. Evet. Öncelikle bize lazım olacak olduğu için Ederson'u tercih edelim. Bu arada Alisson dedim, düzelteyim hemen Ederson. on iki bin doksan altı ve birinci seviyeden Ederson'u dokuzuncu seviyeye çıkardı arkadaşlar. Çok iyi vermedi. Bir de Muhammed Salah deneyelim bakalım. yirmi dokuz bin sekiz yüz elli sekiz. Zaten elimizde Muhammed Salah full olduğu için çok da fazla bir işe yaramayacaktır ama en azından dayanıklılığı bittiği zaman değiş tokuşu kullanılabilir. on üç ya da on dörtte bitirecek. Evet, on dörtte bitirdi arkadaşlar. Zaten full'ü yirmi olduğu için az bir şey kaldı. Videomuz bu şekildeydi. E, sizler de kimleri çıkardınız lütfen yorumları yazın. Hepsini okuyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz pes yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.